झूमता गगन है छाया आसमां, देखो झूमता गगन।
Herkese merhabalar, ben Mert Cücü. Bu videoya denk geldiyseniz hiçbir şey tesadüf değil. Evrenin size yönlendirmemi istediği şeyler var. Öncelikle alma verme dengesini sağlayıp bu videoyu beğeniyorsunuz. Yoruma aldım, kabul ettim yazıyorsunuz ve kanalıma abone oluyorsunuz. Alma verme dengesi önemli. Lütfen alma verme dengesini sağlayalım videomun devamlılığı için arkadaşlar. Aşağıda bir buton var, bir çan var. Ona da basın, o zili de. Sizlere bildirim gelsin, videolarımı kaçırmamış olun. Muhteşem ötesi bir video ile geldim sizlere arkadaşlar. Tam tamına 7 saniye içinde arzu ettiğimiz kişiden mesaj alacağız. Güzel bir şekilde videomu izliyorsunuz, atlatmadan izliyorsunuz ve arzu ettiğimizi mutlaka yaşıyoruz. Detayları güzel bir şekilde veriyor olacağım. Kişisel danışmanlık isterseniz tarot açılımı, kahve falı, ritüel, tılsım, bağlama, aşık etme, gelsin, gitsin, ölsün, bitsin, ne isterseniz. Her konuyla alakalı ekranda görmüş olduğunuz 545 790 11 91 telefon numaramdan ulaşabilirsiniz. WhatsApp'tan yazarsanız mutlaka yardımcı olurum. Konu çok derindir, sıkıntılıdır. Üçüncü kişiler vardır, aldatma vardır, evliyizdir, evlidir. Birçok problemle karşılaşabiliyoruz. Bu yüzden de tarot açar, konuyu çözümler, konuya uygun ritüel ya da tılsımı destekler. İstediğiniz her neyse mutlaka sonuç alırız. Mert Cücü Instagram, Mert Cücü 6 TikTok ve Mert Cücü Aksesuar Instagram. Tüm bilgilerim aşağıda var. Lütfen her yerden beni takip edin. İşinize yarayacak videolar mutlaka paylaşıyorum. Aksesuar sayfası çok önemli. Eril enerji, dişil enerji, aşk aurası, herhangi bir tıkanıklığımız, seksüel, sağlıksal, ritüeli hızlandırma, birçok konuyla alakalı doğal taşlara buluşalım. 2024'teyiz, enerji yılındayız. Lütfen 2024'ten hak ettiğinizi, payınıza düşeni alın. Bunu enerjiyle başarabilirsiniz. Hiçbir ticari kaygım yok. Tamamıyla danışanlarım için açtığım bir takı sayfası. O yüzden de girin, alın, lütfen taşların gücüyle buluşun. Benden seans alanlara ben söylüyorum bu, bu, bu eksik diyorum ama direkt uzmanımıza da yazabilirsiniz. Uygun bir kombinasyonla enerjinizi şifalandırmak için yardımcı olacaktır. 7 saniyede etkili, 7 saniyede sonuç alacağımız bir ritüel anlatıyor olacağım. Güzel bir şekilde dediklerimi uyguluyorsunuz. Arzu ettiğimiz kişi, sevdiğimiz kişi, pişman olmasını istediğimiz kişi, mesaj atmasını istediğimiz kişi tam tamına 7 saniye içerisinde bizlere ulaşıyor, mesaj atıyor olacak.
Her zaman olduğu gibi, her videoda bas bas bağırdığım gibi derin derin nefesler alın. Kendinizi bir meditasyon haline getirin. Enerjinizi kontrol edin. Hiçbir şey aklınızda olmasın. Mutsuzsanız mutsuz olmayın. En azından mış gibi yapmayı öğrenin. Çünkü eğer mutsuz olursanız sonuç almamızı da engellersiniz arkadaşlar. Mutsuz olmayacağız. Yorgun, argın, kırgın, acı içinde ritüellerden sonuç almamız güç olur. Sonuç almak istiyorsak lütfen mutsuz bir şekilde ilerlemeyelim. Gayet keyfimiz yerinde olsun, mutluymuş gibi yapalım ve bir kağıt bir de kalem hazırlayalım. Başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Derin derin nefeslerimizi aldık, temiz kağıdımızı aldık. 7 7 7 mucize rakamlarıdır. 7 saniye mucizedir. Ve 7 saniyede etki alanı yaratacak bir çalışma anlatıyorum arkadaşlar. İnanç önemli. Eğer inanmazsak, eğer ki arzu ettiğimizi kalpten istemezsek sonuç alamayız. En baştan söylüyorum sizlere. O yüzden de inanç olacak, istikrar olacak. İstediğimizi güzel bir şekilde alıyor olacağız. Temiz bir kağıdımızı aldık. Ve temiz kağıdımıza 7 defa 777 yazdık arkadaşlar. Temiz kağıdımıza 7 defa alt alta 777 yazdık. 777 mucize rakamlarıdır. Mucize bizimle olacak. Mucizevi bir şekilde arzu ettiğimizi almak istiyorsak inancımız yüksek olacak. 7 defa 777 yazdık. Hemen yanına 7 defa partnerimizin ismini yazdık lakin partnerimizin enerjisini hissedeceğiz. Onu hayal edeceğiz. Onu göreceğiz. Kağıda bakarken, onu düşünürken, onu imgelerken o şekilde yazacağız arkadaşlar. Hemen yanına 7 defa da partnerimizin ismini yazdık ve hemen yanına 7 saniyede aradın yazdık. 7 saniyede aradın. Aşağıya indik. 7 saniye içinde aramana ve hemen yanına 7 saniyede mesaj attın yazdık. 7 saniyede mesaj attın yazdık. Aşağıya indik. 7 saniye içinde mesaj atmana müsaade ediyorum. 7 saniyede mesaj attın. 7 saniye geçmeden bana ulaştın. 7 saniye içinde bana mesaj attın gibi. Tüm dileklerimizi, isteklerimizi aşağıya yazıyoruz. Dilediğimiz kadar yazabiliriz. Beni aradın, beni şöyle aradın, bana mesaj attın, bana şöyle mesaj attın, bana sevgiyle mesaj attın. 7 saniyede bana aşkla mesaj attın, 7 saniyede bana pişmanlıkla mesaj attın. Nasıl isterseniz tüm duygularınızı ve isteklerinizi şu aşağıya kısma yazabilirsiniz. Ve aşağıya iniyoruz. 7 saniye içinde mesaj attırdığın için teşekkür ederim. İsim, soyisim, imzanızı atıyorsunuz arkadaşlar. 7 saniye içinde mesaj attırdığın için teşekkür ederim. Tanrı'ya, evrene, bize bunu kim verecekse, inancınızın ne olduğu hiç önemli değil. Yeter ki bir inancınız olsun, orada bir gücün, bir enerjinin bize yardım ettiğini bilelim ve mutlaka ona teşekkür ederim. Ve hemen bu kağıdımızı yakacağız arkadaşlar. Yakma işlemi oldukça etkili, oldukça başarı sağlayan bir işlem. Hemen kağıdımızı yakacağız. Yakarken dumanlar yükselir, küller dökülürken hemen telepati çalışması yapacağız. 7 saniye içerisinde beni aradın. Gözünüzü kapatın, onu hayal edin, onu görün. Sadece siz ve o olsun. İstediğiniz herhangi bir yerde olabilirsiniz. İstediklerinizi ve dileklerinizi güzel bir şekilde dile getirip söyleyip istiyorsunuz arkadaşlar. 7 saniye içerisinde beni aradın. 7 saniye içerisinde bana mesaj attın. 7 saniye içerisinde bana ulaştın. 7 saniye içinde, sürekli 7 saniye diyelim ki enerjimiz ona göre yayılsın. Çünkü o enerjimizde inanç olmaz, işte bu beni 7 saniyede aramaz derseniz aramaz. Ama eğer enerjinizde 7 saniyede arayacak inancı olursa mutlaka ve mutlaka %100 sonuç alacağınız bir çalışma arkadaşlar. Gözünüz kapalı, o var, siz varsınız ve tüm dileklerinizi, isteklerinizi ona iletiyorsunuz. Ona bu duyguları gitmemesi mümkün değil. Bir kere bunu bilelim. Ona bu duyguların, bu düşüncelerin, bu hepsi, bu isteklerimizin hepsi ona muhakkak gidecek. Yeter ki biz bu noktada bilinçli olalım, olacağını bilelim. Olacağını bilirsek muhakkak ki sonuç alırsınız. İçiniz, gönlünüz rahat etsin. Ve daha sonrasında arkadaşlar gözünüzü açtınız, külleri attınız, çiçek dibine bir rüzgara savurdunuz, enerjiniz gitti. Gayet keyfiniz yerinde, hiçbir sıkıntımız, hiçbir problemimiz yok. Ve akışa bırakıyoruz. 7 saniye içerisinde arzu ettiğimiz kişi ding bize mesaj atmış oluyor. İçiniz gönlünüz rahat etsin, mutlaka sonuç alırsınız. Çok derin bir mevzunuz yoksa, uzun zamandan beri görüşmeme gibi bir durumunuz yoksa, aldatma, terk edilme, uzun vade bir iletişimsizlik yoksa mutlaka sonuç alırsınız. Çok derin mevzusu olanlar WhatsApp üzerinden yazabilirler. Mutlaka konuya uygun bir çalışma vardır. Her çalışma herkese uygun olmayabilir. Derin bir mevzunuz varsa WhatsApp üzerinden yazabilirsiniz. Konuyu çözümler, beraber ilerleriz. Mutlaka sizlere yardımcı olurum.
Bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. 7 saniyede arzu ettiğiniz olsun, enerjim sizinle olsun. Alma verme dengesini sağlayıp bu videoyu beğenin, yoruma aldım, kabul ettim yazın ve kanalıma abone olun. Çana basın, bildirim gelsin. Enerjim sizlerle, sevgim sizlerle. Lütfen kendinizi sevin, kendinizden başlayın, iç şifanızı bulun, taşların gücüyle buluşun. İç şifanızı buldukça, siz kendinizi sevdikçe, siz içinizdeki o çocuğa şefkat verdikçe etrafınızdaki herkes o hale gelecektir. Siz yeter ki isteyin, yeter ki arzu edin. Mutlaka bunu başarıyor olacaksınız. Sizleri kocaman kocaman öpüyorum. Kocaman MC ailesi, aileme yeni katılanlar sizler de hoş geldiniz. Sevgiyle kucaklıyorum. Yarın tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.